Bugünkü sekansıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sekans nedir? Bununla başlayalım isterseniz. Çünkü ilk defa kullanıyorum bu kelimeyi bu videolarımda. Sekans, Türk Dil Kurumu'nun tanımına göre bir ya da daha çok sahne içinde geliştirilerek olayın bir parçasını veren film bölümü olarak adlandırılmış. Bu sinema terimi olarak kullanılan hali, bir de müzik terimi olarak kullanılan hali var. Bir ezgi ya da ritim motifinin gam dizisinin değişik derecelerinde yinelenmesi olarak anlatılmış burada da. Ama biz bu ikisinden biraz daha farklı bir anlamda kullanacağız sekansı. Sekans kelimesini bir yakın arkadaşımla beraber bu tarz muhabbet ve anlatı yaptığımız zamanlar için kullanmıştık ve o şekilde kaldı ismi. Ben de bu videolarda aslında yapmaya çalıştığım şeyi ufak ufak sekansa doğru döndürmeye çalışıyorum. Bir olay ve anlatı örüntüsü yaratarak sizlerde değişik duygu ve düşünceler uyandırmak ve aynı zamanda bu sekansı sizin yorumlarla destekleyip bende farklı duygu ve düşünceler uyandırmanız ve bu şekilde sekansımızı devam ettirmemiz, bu iletişimimizi ve iletişim kanalımızı devam ettirmemiz. Şimdi bugünkü sekansın konusuna gelelim. En son videomda bahsettiğim koronavirüsü hakkındaki gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Sayılar maalesef ki düşmek bilmedi Hollanda'da. Bu maske zorunluluğu geldiğinden bahsetmiştim önceki videomda. Maske zorunluluğu gelmesine rağmen hala sayılarda yükselme olduğunu gören devlet geçtiğimiz hafta yeni bir önlemle bütün mağazaları ve alışveriş merkezlerini kapatmış durumda. Sadece online alışveriş yapılabiliyor. Hiçbir şekilde hiçbir mağazaya giriş mümkün değil artık. Tüm mağazalar kapalı. İnsanlar da bu yeni yıl ve Christmas döneminde, Noel döneminde alışverişlerini çok daha yoğun yapacakları için bence çok iyi bir karar oldu. Sayılar da on bini geçmiş durumda günlük vaka sayıları Hollanda'da. Daha önce on bin olmuştu. on binden beş bine çekmişlerdi. Tekrardan on bine çıktı. Bakalım neler olacak? Bu koronavirüs belasından iki bin yirmi birde artık kurtuluruz diye düşünüyorduk ama anlaşılan o ki hala tepemizde. Türkiye'deki durum da benzer şekilde iki bin yirmi bire sarkacağını öngörmek çok da zor olmasa gerek. Şu anda o kadar da iyi mücadele ettiğimiz söylenemez. Birkaç kötü gelişme daha var tabii ki. İngiltere'den işte yeni bir mutasyona uğradığıyla alakalı bilgiler de geldi bugün. Çok güzel şeyler değil bunlar. Umarım en yakın zamanda bu beladan kurtuluruz. Çok da fazla böyle karamsar haberlerle devam etmek istemiyorum. Daha güzel konulardan bahsedelim. Daha güzel sekansımız olsun. Muhabbetimiz şen olsun. Sizlere biraz Amerika hikayelerimi anlatmak istiyorum. Bu da aslında bir seri olmasını planladığım bir şey. İlk olarak niye Amerika'ya gittiğimi, ne zaman gittiğimi ve ne kadar süre kaldığımı anlatayım. on sekiz yaşımdayken Türk Kültür Vakfı'nın böyle bir girişimi vardı. Amerika'daki bazı okullarla anlaşmalı bir şekilde bir yıllık değişim öğrenciliği programı yürütüyordu. Ve ben de ona başvurdum. Belirli test aşamalarından geçtim.
Bu A F S'nin YES bursu adı altında. Ben de videonun altında linkini paylaşabilirim. Eğer ilginizi çekiyorsa, bir tanıdığınızın ilgisini çekebileceğini düşünüyorsanız bunu paylaşabilirsiniz onunla da. YES bursuna başvurdum. Yazılı testten geçtim. Bu testte böyle biraz zeka sınavı, biraz işte kelime oyunları falan gibi şeyler vardı. Uzunca bir testti. Biraz da işte kişilik testi falan da vardı içinde. Bunu geçtik. Ondan sonra tekrardan bir sınav. Bu mülakat oldu ikinci sınav. İkinci sınavda işte birileriyle konuşuyorsunuz. Sizi işe alıyormuş gibi aslında işte Amerika'ya gönderip göndermemeye karar veriyorlar. O da güzel geçti. Konuştuk, anlaştık. Bir sıkıntı olmadı orada da. Üçüncü aşamada İngilizcenizi test ediyorlar. İngilizce yetkinliğiniz eğer yeterli düzeydeyse o zaman diyorlar ki tamam, bu öğrenciyi biz burslu olarak Amerika'ya gönderelim. Programın amacı da Amerika ve Amerika'nın dışındaki diğer ülkeler arasındaki Türkiye gibi ve Suudi Arabistan gibi farklı Filipinler gibi farklı ülkelerden gelen değişim öğrencilerinin aslında bir nevi kültürler arası etkileşim oluşturmak, etkileşim yaratmak. Çok uzun senelerdir, otuz kırk seneyi aşan bir süredir devam eden bu değişim öğrencilik programı çok yararlı bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Benim adıma çok büyük katkıları oldu. iki bin on senesinde lise eğitimimi tamamlamıştım. on sekiz yaşımı da doldurmadığım için bu programla lise değişimine gitme hakkı kazandım. Amerika'nın Massachusetts eyaletinde Orange adında on bin kişilik küçük bir kasabaya aslında yolum düştü. Bu şekilde oraya gittim. Orada program gereğince her öğrenciyi karşılayan bir aile oluyor. Bunlara da host aile deniyor. Misafir eden aile deniyor. Ve bu ailelerin yanında o öğrenciler, bizler bir sene boyunca, on bir ay boyunca kalıyoruz. Hem oradaki yerel kültürü öğreniyoruz, hem aile yaşamını gözlemliyoruz, hem de okul yaşamını gözlemleyip o okuldaki insanlarla iletişime geçiyoruz, etkileşime geçiyoruz. İlk başlarda tabii zorlayıcı oldu biraz çünkü ilk defa ailemin yanından ayrılıyordum ve oradaki koşullar çok da kolay üstesinden gelebileceğim bir şekilde oluşturulmamıştı benim için. Böyle önüme kırmızı halılar serilmemişti. Tabii ki bu çok büyük bir şanstı benim için. O bursu alabilmek, cebinden para ödemeden ve o şekilde Türk Kültür Vakfı'nın böyle bir girişimi olmasaydı, böyle bir burs programı olmasaydı zaten Amerika'ya gitmem o zamanlar için çok da mümkün değildi. Öyle bir gelirimiz yoktu tabii ki. iki bin on senesinde oraya kırk dokuz kişilik bir Türk ekibi olarak gittik. Türkiye'den on beş on sekiz yaş arası öğrencilerin lise değişimi için Amerika'ya gittik. Orada kimimiz Massachusetts'te benim gibi, kimimiz Texas'a, kimimiz Kaliforniya'ya, kimimiz ise Alaska gibi <laughs> çok da kimsenin yolunun düşmediği yerlere gitti. on bir ay tabii burada geçirmek herkes için çok farklı deneyimler oldu. Biz de kendi aramızda da iletişime geçip bu deneyimleri paylaştık birbirimizle. Aslında bu program hala devam ediyor tahminimce. Tabii bu korona sürecinde uzaktan eğitim vesaire durumlarında sekteye uğramıştır kesinlikle ama çok bilinmeyen bir program. O yüzden mümkün olduğunca etrafınıza duyurmaya çalışın. Bu lise değişimi olsun, üniversitede Erasmus programları olsun.
Erasmus programları yine daha çok biliniyor ama lisedeki bu değişim programlarının daha çok duyurulması lazım. Öğrenciler tarafından daha çok bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu fırsat benim ayağıma böyle çok ilgili bir İngilizce hocamın, sağ olsun Hacer hocamın desteğiyle olmuştu. O yönlendirmişti bizi. Benim de herhangi bir bilgim yoktu aslında. Çok fazla kendim araştırarak bulmamıştım. Linki ben koyacağım, aşağıdan bakarsınız. Hani tanıdığınız böyle lise öğrencileri varsa da umarım ki yakın zamanda bitecek olan koronavirüsünden sonra onlarla da paylaşırsanız onların da işine yarayacağını düşünüyorum. Şimdi şöyle genel hatlarıyla bir neler yaptığımdan, neler başıma geldiğinden bahsedeyim. Sonra belki daha özel anılara girip onlar hakkındaki düşüncelerimi ve incelediğim şeyleri anlatırım. İlk üç ay benim adıma çok kolay geçmedi aslında. Hem yanına gittiğim aile aslında tam bir aile değildi. Benim yanına kalmaya gideceğim aile son dakikada vazgeçmiş ve ben orada o bölgenin değişim öğrenciliği koordinatörlüğünü yapan adamın yanında kaldım. Adam da seksen yaşındaydı. Tek başına yaşıyor. Herhangi bir aile ortamı yok düşüneceğiniz gibi. Aynı zamanda seksen yaşında olmasının getirdiği bir de eski kafalılık var. Herhangi bir şekilde oradaki yerel yaşamı da çok fazla gözlemleyemiyorum. Yerel aile yaşamını da çok fazla gözlemleyemiyorum. Bir yandan da ben on sekiz yaşındayım, o seksen yaşında. Arada dil farkı var. Ben o kadar iyi İngilizce konuşmuyorum o zamanlar, o kadar pratiğim yok. Çok hızlı bir şekilde anlayamıyorum. Biraz yavaşım o konularda. Ve benimle beraber gelen iki tane daha değişim öğrencisi vardı. Biri Filipinler'den gelmişti, biri de Ukrayna'dan gelmişti. O üçüyle beraber biz bu koordinatörün evinde kalmak durumunda kaldık. Burada çok detaya girmeyeyim ama benim tahminimce çok da legal yollarla kalmadık. Çünkü benim okuduğuma göre iki değişim öğrencisinden daha fazla kişinin aynı evde kalması çok da mümkün değil. Kurallarda bu yazıyor. Neyse, çok o detaylara girmeyelim. Biz üç değişim öğrencisi, Ukraynalı, Filipinli ve Türk, bir Amerikalı seksen yaşında bir adamın evinde kaldık. on altı, on yedi ve on sekiz yaşındayız biz de. Ukraynalı on altı yaşında, Filipinli on yedi, ben de on sekiz yaşındaydım. Güzel bir sene geçti. Onlarla çok eğlendik. Çok güzel arkadaşlıklar kurduk. Hala da arada bir etkileşime geçiyoruz, iletişime geçiyoruz. Neler yapıyorsun, ne yapıyorsun gibi. Bir daha görüşme şansımız olmadı tabii ama birbirimize de çok güzel destek olduk o süreçte. Aynı zamanda yaşadığımız problemler de ortak yaşadığımız problemler olduğu için bu konuda da iyi oldu beraber olmamız. İlk üç ay bu adaptasyon sürecimi atlattıktan sonra, artık iletişimi daha rahat bir şekilde kurabilmeye başladıktan sonra ailedeki, evdeki o adamla olan etkileşimim host babam olarak <laughs> geçiyor. Misafir eden babam, ev sahibi babamla olan iletişimim iyi olmaya başladı. Yani en azından düzgün seviyede bir iletişim kurabilmeye başladık. Aynı zamanda tabii lise değişimine gittiğim için bir liseye de orada başlamıştım. Mahar adında yine yerel bir lise. O Orange kasabasında bulunan iki tane lise var. Biri teknik lise, biri de yerel lise olarak geçiyor. Regional Bölgesel lise olarak geçiyor daha doğrusu. Orada da lise üç <laughs> okumaya başladım tekrardan. Daha doğrusu lise bir, lise iki, lise üç aslında çok da keskin çizgilerle ayrılmamış bizdeki gibi. Türkiye'deki müfredat sistemi çok sana katı şu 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 dersleri almak zorundasın deyip bam diye bir ders programı sunuyor. Amerika'da biraz daha esnekti bu. Tabii artıları eksileri tartışılabilir. Amerikalılara baktığımızda çok da büyük artıları olduğunu söyleyemem bunun akademik anlamda. Ancak sanatsal ve spor anlamında çok büyük katkıları olduğunu söyleyebilirim Amerikan sisteminin. Şöyle bir sistemleri var. Hangi seviyede olursan ol, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıf fark etmiyor. Alabileceğin belli başlı dersler var ve bu derslerle kendi programını oluşturmak sana kalmış. Baştan e, gidiyorsun, orada bir rehber hoca var. Rehber hoca ile oturuyorsun. Diyorsun ki ben şu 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 konularda ilerlemek istiyorum. Liseden sonra şu üniversiteye belki gitmek istiyorum ya da şu konuda belki çalışmak istiyorum. O zaman diyor ki o da sana o seviyeye gelebilmen için, sınava girebilme şartını sağlayabilmen için şu dersleri alman lazım. Belli başlı bir liste var orada. O listedeki dersleri sağlayabilmek için istediğin dönemde istediğin dersi seçerek şartları sağlamaya başlıyorsun. Ve bu aslında biraz da otonomluk, biraz kendi kendine hareket edebilme, karar verebilme yeteneğini arttırıyor insanların bence. Çünkü önüne löp diye Türkiye'deki gibi hazır bir şekilde program sunulduğunda öğrenciler lise boyunca üç beş tane seçmeli ders seçerek çok da fazla bir otonomluk kazanmıyorlar aslında. Üniversiteye geldiğimde benim en fazla Amerika'dan taşıdığım güzel özelliğim bu seçimlere daha aşina olmamdı. Üniversitede daha fazla bu seçimi yapmam gerektiği için. Yine aslında bütün üniversitelerde böyle değil Türkiye'de. Tıp okuyanlar için mesela çok daha az geçerli söylediğim ama Boğaziçi Üniversitesi'nde çok daha fazla seçim şansı veriliyordu. O yüzden de o seçim şanslarını daha iyi değerlendirebildiğimi düşünüyorum benim diğer arkadaşlarıma göre. Amerika'da da böyle bir sistem vardı. Kendin seçiyorsun, kendi programını hazırlıyorsun. Ben de doğal olarak liseyi bitirmiş ve Amerika'da herhangi bir şekilde o lise eğitimini bir noktaya vardırmayı düşünmediğim için programımı koro, beden eğitimi, beden eğitimi, <laughs> müzikal, resim, seramik gibi böyle yan aktivitelerle doldurdum aslında. Bir de üç beş tane de böyle adam akıllı ders alayım diye son seviye advanced fizik, advanced matematik, ileri derece fizik, ileri derece matematik gibi aslında üniversite konularına yakın konular içeren fizik ve matematik dersleri aldım. Bir de kimya dersi de almıştım. Onu çok hatırlamıyorum. Ondan çok bahsedemeyeceğim. Bu dersler bana yine üniversitede de çok yardımcı oldu. Bunun sebebi de o dersleri aldığımda o derslere dair çok fazla şey biliyordum zaten. Onların işlediğinden daha fazla bilgi öğretiliyor Türkiye'de. Bundan adım gibi eminim. Bu da çok güzel bir şey. Çok daha fazla bilgiliydim onlara göre. Öğrencilerle kendimi kıyasladığımda onların yarım saatte yapacağı egzersizi ben beş dakikada yapabiliyordum. Çünkü sınav Şeyine de alışmışız Ö S S. Patır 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 çözüyoruz. Baktı hoca ben beş dakikada çözüyorum ediyorum. Böyle sıkılıyorum biraz. Bana üniversite kitabı getirdi matematik hocam oradaki. O üniversite kitabıyla birazcık da ilerlemiştik. Çok da güzel olmuştu. Benim üniversite birinci, ikinci sınıfta matematiğimin iyi olmasının sebeplerinden biri de oradan gelen arka planı olmasıydı aslında. Lisedeki hocaların böyle bireysel olarak öğrenciye yönelik harekette bulunması. Yani benim özelimde oradaki matematik hocasının herhangi bir şey yapmasına gerek yoktu. Benimle ilgilenmeyebilirdi. Tamamen beni bırakabilirdi. Bu tabii Amerikan eğitim sisteminin iyiliğini kötülüğünü gösterecek bir şey değil ama orada benim denk geldiğim hoca gerçekten çok iyiydi, ilgiliydi ve benim şansıma böyle bir şekilde benimle ilgilendi. Ben ama eğitim sisteminin biraz daha yumuşak olmasından dolayı öğretmenlerin de öğrencilerle daha çok birebir ilgilenebildiğini düşünmemi sağladı bu. Türkiye'de birazcık daha yoğun program var ve belli başlı şartları herkesin sağlaması gerekiyor. Herkes O Ö S S sınavına girecek mesela ama Amerika'da çoğu kişi ben işte spor yapacağım diyor, ben işte tiyatro okuluna gideceğim diyor, ben müzik okuluna gideceğim diyor. Türkiye'den daha fazla gerçekten imkan olduğu için, para kazanma imkanı olduğu için öğrenciler bu konuda biraz daha özgürler. Öğrenciler biraz daha özgür ve rahat olduklarında hocalar da biraz daha özgür ve rahat olabiliyorlar. Türkiye'de de birazcık daha orta yol bir sistemin oluşturulmasının öğrenciler açısından daha iyi olabileceğini düşünüyorum ben. Şu andaki eğitim sistemi birazcık katı, esnemez durumda diye görüyorum ben. Tabii ben, benim okuduğum yıllardan sonra çok fazla değişiklik oldu. Belki daha katılaşmıştır, belki daha esnemiştir. O detayları bilmiyorum ama aldığım bilgilere göre, çevremden duyduğum şeylere göre bu eğitim sistemi hala Türkiye'de problemli. Öğrenciler çok şey öğreniyorlar ama bu öğrendikleri şeyleri gerçekten de uygulayabilir halde değiller. O uygulayabilir hale gelebilmek için biraz daha rahat, biraz daha özgür bir şekilde bunu öğrenmek lazım. Biraz daha denemek lazım, üstüne düşünmek lazım. Patır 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 bir şeyler ezberliyoruz ve ondan sonra özgür kaldığımızda, üniversiteye geldiğimizde ya da üniversiteyi de bitirdiğimizde E, ne yapacağım şimdi? Bir boşluğa düşmece oluyor. Orada yavaş yavaş o otonomluğun verilmesi lazım aslında. Tabii bu devletlerin politikalarıyla da çok ilişkili. Türkiye'de o kadar otonom insanlar olması istenmiyor da olabilir. Amerika'da otonom insanlar oluyor da ne oluyor diyebilirsiniz. Şu anki Amerika'nın durumu da malum. O yüzden hani birebir böyle eğitim sistemi böyle olmalı falan diye bir eğitim sistemi yok maalesef dünya üzerinde. Hollanda'daki eğitim sisteminde de biraz daha fazla ev eğitimine yönelik opsiyon mevcut. Ben çocuğumu evde eğiteceğim diye bir seçenek var ve bunu aileler daha kolaylıkla, daha rahatlıkla seçebiliyor. Türkiye'de bu ne derece mümkün bilmiyorum ama zorunlu eğitim gereğince sanırım herkesin ya da çoğu kişinin eğer çok çok özel bir durum yoksa okulda eğitilmesi gerekiyor diye biliyorum. Bu tarz böyle yumuşatmalar Türkiye'deki eğitim sistemini de rahatlatabilir. Şimdi Amerika'da çok gıpta ettiğim başka bir konuya döneyim. Lisede çok iyi bir şekilde organize edilen, çok iyi bir şekilde öğrencileri eğiten Spor kulüpleri, spor ekipleri, birçok takımın sporsal faaliyetleri profesyonel seviyeye yakın bir derecede sürdürebildiğini gözlemledim. Aynı zamanda koro, çok sesli müzik ben lisede hiç görmemiştim. Bazı liselerde var. Yine bunu çok Türkiye geneline yaymak mümkün değil tabii ki. Çok çok iyi liseler var bu konularda. Ama Türkiye geneline baktığımızda bu kadar da çok lisede bu eğitimin bu tarz spor, müzik gibi sanatsal faaliyetlerin de içinde bulunduğu bir kategorinin dışlandığını görüyoruz. Benim lisemde özel olarak hırslı bir şekilde çok başarılı olsun diye, Türkiye derecesi yapsın diye öğrenciler beden eğitimi derslerinden kesip test çözmeceler, seramik derslerinden kesip test çözmeceler, müzik derslerinden kesip test çözmeceler vardı. Öyle olunca da öğrenciler kaskatı stres dolu bir şekilde test çözüyor, test çözüyor, test çözüyor, test çözüyor. Başarılı oluyor, belki derece yapıyor, alkış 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 ya da yapamıyor, ağla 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 bir sonraki seneye hazırlan. Ondan sonra yine aynı şey. Üniversiteye geçtin, orada da yine haralı güreli haralı güreli. Biraz böyle insanların rahatlamaya ihtiyacı var maalesef. Umarım bunlar daha çok Türkiye'de görebileceğimiz şeyler olur. Ben de buradan Hollanda'dan ahkam kesiyorum diye düşünebilirsiniz tabii. Tuzum kuru benim de gibi düşünebilirsiniz. Ama bu yollardan hepimiz geçtik. Ben de o şeyleri yaşadım yani. O yüzden buradayım aslında. Türkiye'deki hayatla Amerika'daki hayatı ve Hollanda'daki hayatı şu an kıyaslayabiliyorum aşağı yukarı. Amerika'da on bir ay geçirdim. Hollanda'da şu an bir buçuk sene geçirmiş oldum. Türkiye'de de yirmi altı sene geçirmiş durumdayım. Böyle düşündüğümüzde aşağı yukarı bir karşılaştırma yapabiliyorum bu ülkeler arasında. Bu karşılaştırmada aslında şöyle yapıyorum daha çok. Amerika çok fazla eğlence odaklı bir ülke. Çalışalım ama eğlenmek için çalışalım. Para kazanalım ama eğlenmek için para kazanalım. Bir şey yapalım ama sonra eğlenelim. Sürekli bir eğlence odaklı bir şey var. Parti, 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 ev partisi, araba partisi, lisede bile senede üç dört defa dans partileri, üniversite partileri, mezuniyet partileri, şu partisi, bu partisi, ev partisi derken sürekli bir partileme ortamı var aslında Amerika'da. Öğrenciler daha kısa sürelerde okulda bulunuyorlar Türkiye'ye göre. İnsanlar da daha çok kendilerine ve eğlenceye zaman ayırıyorlar. Hollanda'ya geldiğimde Hollanda'da gördüğüm şey ise yine insanların daha çok zamanı var. Ama bu zamanı partilemek, eğlenmek, eğlenmek, eğlenmek yerine Amerika'daki gibi burada tam tersi, kendime zaman harcayayım, kendimi bir konularda geliştireyim. Ne konuda ilgim var? Spor yapmayı seviyorum. O zaman bir spor ekibine gireyim. Orada kendimi geliştireyim, vücudumu geliştireyim, atletik yeteneklerimi geliştireyim, başarılı olayım, ilerleyeyim. İnsanlar daha çok sabah kalkıyor, koşusunu yapıyor. Akşam eve geldiğinde ailesine zaman ayırıyor, sevdiklerine zaman ayırıyor. Sürekli böyle bir parti, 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 hadi toplanıp partileyelim, hadi toplanıp partileyelim durumu yok. Ama bir derece yine Türkiye'ye göre daha çok eğlence odaklı olduklarını söyleyebilirim. Türkiye'de gözlemlediğim şey ise şu anda herkesi bu kapsamayacak. Tabii ki çok büyük bir genelleme yapıyorum bunları söylerken. Hollanda'daki de herkesi kapsamıyor, Amerika'daki de herkesi kapsamıyor. Gördüğüm genel durumu sadece özetlemeye çalışıyorum. Türkiye'deki durumsa İnsanlar çok daha stresli. İşimi halledeyim de dinleneyim, dersimi çalışayım da uyuyabileyim, bir şey yapayım da dinlenebileyim diye daha çok çalışıyorlar. Benim gözlemim bu en azından. Yani o gündelik yaşamın stresi ve yoğunluğu Hollanda'da ve Amerika'da gözlemlediğime göre daha yüksek. Tabii ki Amerika'da ben iş sektörünü gözlemlemedim o kadar da fazla. O yüzden New York'taki hayat mesela Türkiye'dekine daha benzerdir. Belki daha da kötüdür hatta. Türkiye'deki dediğim de İstanbul ve Bursa odaklı olduğu için yine diğer şehirleri çok da fazla kapsamıyor söylediğim şeyler. Tabii ki siz Muğla'nın <laughs> böyle çok da güzel bir kasabasında, köyünde yaşıyorsanız dediklerim tamamen sizi dahil etmiyor bu duruma. Yani rahatınıza bakıp kendinize zaman ayırıyorsunuzdur, şiir yazıyorsunuzdur, şarkı söylüyorsunuzdur, sabahları kalkıp yürüyüş yapıyorsunuzdur, akşamları yüzüyorsunuzdur. Söylediğim şeyler aslında gittiğim yerlerle de çok bağıntılı olduğu için geneli kapsamadığını, yüzde yüz yansıtmadığını tabii ki söyleyebiliriz. yüzde yüz yansıtacak bir genelleme de yapılamayacağını herkes söyleyebilir zaten. Gözlemim Türkiye'de insanların daha stresli, daha yoğun olması, kendimize harcayacak çok fazla zamanımızın olmaması, İstanbul, Bursa gibi büyük şehirlerde çok fazla trafikte zaman harcamamız. Yani Hollanda'da insanlar bisikletine biniyor, işine on dakikada, on beş dakikada gidiyor. E böyle olunca da sabah sekizde işbaşı yapıyorsa yedi kırkta evden çıkıyor. Akşam beşte bitiyorsa işi, mesaisi, ekstra mesai yapmıyorlar. Bunlar çünkü yasalarla gerekli düzeyde korunmuş vaziyette. İşverenler kafalarına göre bu gece on ikiye kadar kalacaksınız diyemiyorlar. E öyle olunca da insanlar beşte çıkıyor işten. Oh, beş çeyrekte evde. E bütün günü ona kaldı yani. Bizde Türkiye'deki olan durum sekizde işbaşı yapacak biri altıda evden çıkıyor. Trafik ne olur ne olmaz. iki saat trafikte geçiriyor. sekizde iş yerinde oluyor. İşbaşı yapıyor. Ondan sonra beşte çıkacak belki ama patronu diyor ki iki saat mesaiye kalacağız. Saat yedi oluyor. Hala işler bitmemiş. sekiz oluyor, dokuz oluyor. Belki sekizde işten çıkabiliyor ama yine iki saat gidecek yolu var. Ya da bir buçuk saat. Yine trafik biraz azalmış halde. dokuz, dokuz buçukta evde oluyor. E zaten bir şey yapacak halin kalmamış. on beş saattir yoldasın, dışarıdasın. Atıyorsun kendini eve, uyuyorsun. Sadece dinlenmek dediğim oydu aslında. Türkiye'de yani işlerimi bitireyim de dinlenebileyim artık gibi bir çalışma düzeni var. Ben bu seçimlerimi yaparken Hollanda'ya gelmemdeki en büyük sebep aslında daha rahat bir hayatım olsun. Bu kadar çok koşuşturmaca, bu kadar çok stres, bu kadar çok yoğunluk yaşamayayım. Amerika'ya gitmememdeki en büyük sebepse sürekli eğlencenin hiçbir noktaya varmayacağını düşünüyorum. Sürekli eğlence bana çok boş ve sıkıcı geliyor. O yüzden de Amerika'ya gidip de sürekli bam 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 parti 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 diye gezmek yerine Hollanda'ya gelip daha böyle sakin, daha aklı başında <laughs> insanlarla diyeyim. Şu anda çok büyük genellemeler yapıyorum ama umarım yanlış anlamıyorsunuzdur. Yani demek istediğim tabii ki bir ırkçılık vesaire yapmaya çalışmıyorum burada ama bu tamamen benim gözlemimle, çevremde gördüğüm belki bin iki bin kişiden yorumladığım, özütlediğim bir şey yani. Söylediklerimi tabii ki çiviyle böyle betona yazılmış gibi düşünmeyin. Herkesin deneyimi farklı olabilir. Ama ortalama olarak baktığımda benim de en başta söylediğim gibi Amerika'nın çok farklı eyaletlerine gitmiş arkadaşlarım olduğu için Onlardan aldığım bilgiler de bu özetlemeye dahil. Hollanda'nın da farklı yerlerinden ona yakın Türk arkadaşım da olduğu için onlardan aldığım bilgilerle de Türkiye'de de aynı şekilde farklı şehirlerde yaşayan arkadaşlarımdan aldığım bilgilerle de bir ortalama çıkartmaya çalıştım sizlere. Umarım ilginizi çekmiştir, hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarımda belki Amerika ile alakalı daha çok detaylara girerim. Yine aynı şekilde Hollanda ile alakalı da detaylara girmek istiyorum. Sizlerden de isteyeceğim şey yorumlarda bana sorularınızı iletmeniz. Ben çünkü konu bulmakta, bir şeyler anlatmakta biraz daha kendi kendime şu an hareket ediyorum. Sizin de merak ettiğiniz şeyleri bilirsem o yönde içeriklerimi oluşturmaya devam edebilirim. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Haftaya görüşürüz.